Sahamızı hazırladık. 2023-2024 sezonunda takımımız Arguvan'da maçlarını yapacak. Takımımız hem ilimizi hem de ilçemizi gururla temsil edecek. Sahamızın UEFA kriterlerine uygunluk belgesi de alındı. Bir taraftan da takımımızın kalacağı tesislerin çalışmalarını yapıyoruz. Bu sene daha başarılı, daha güzel bir sezon geçirmeyi diliyoruz. Tüm Arguvanlı dostlarımızı, Malatyalı hemşerilerimizi de Malatya Arguvanspor'a hem maddi hem manevi destek olmalarını umuyoruz. Bu tesislerin hazırlanmasında çok sayıda hemşerimizin emeği, desteği oldu. Hocalarımızın desteği oldu. Malzeme alımında buradan hem tüm başkanımıza Cemal Altun'a, diğer yöneticilerimize Ali Kılıç'a, hocalarımız Sezai Hocama, Gazi Hocama, herkesin emeği var. Herkes canla başla çalışıyor. Bir takımı ayakta tutmak çok kolay değil. Hakikaten çok ağır bir yükü var. Biz çok küçük bir ilçe olmamıza rağmen 7000 nüfuslu bir ilçeyle profesyonel ligde bir takımı ayakta tutuyoruz. Biz kendimize yakışanı yapmaya çalışıyoruz. Tüm dostlarımızın, tüm hemşerilerimizin desteğini de bekliyoruz.